Tamam, şimdi ise model aritmetikte klasik soru örneklerinden bir kısmını çözeceğim. Bunlardan bir tanesi bu. Demişler ki 5 günde bir nöbet tutan bir asker ilk nöbetini salı günü tutuyor. O zaman 28. nöbetini hangi gün tutar? İlk olarak bu tarz sorularda şuna dikkat etmeliyiz ki ilk nöbetini çoktan tutmuş. Yani aslında geriye 27 tane nöbet kalmış. 28 değil. Şimdi 5 günde bir tuttuğuna göre ilk olarak 27'yi 5 ile çarparız. Ve bu bize 135 sayısını verir. Şimdi bir haftada 7 gün olduğundan dolayı 135'i 7'ye böleriz. 13'te 7 bir kere var. 7'yi buradan çıkartırız. Geriye 65 kalır. 65'te 7, 9 kere var. 63. Buradan 2 kalanı verilir. Şimdi burada kalana dikkat etmemiz gerekiyor. İlk nöbetini salı günü tuttuğuna göre ve kalan da 2 olduğuna göre 2 gün eklememiz gerekiyor demek bu. Salıya 2 gün eklersek çarşamba, perşembe. Yani bu sorunun cevabı perşembedir.